Medine'ye varamadım, gül kokusun alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam ben. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam ben. Rabbim nasip eyle ne var, hasretim gönlümü yakar. İki gözüm durmaz ağlar, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam ben. İki gözüm durmaz ağlar, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam ben. Evet, bugün e, yirmi dört Temmuz Cuma. Ayasofya'ya gidemedik ama gönlümüz orada. Tersanede kıldık. Burası da Ayasofya sayılır, İstanbul Tersane Komutanlığı. Memleket nereden nereye geldi? on beş sene önce neydi? Şimdi artık birlik içinde Cuma'yı kılıyoruz. Allah kabul etsin. Evet, Recep Tayyip Erdoğan'la Türkiye'de çok güzel şeyler oldu. En sonunda Ayasofya'da nasip oldu, gördük. Belki biz de göremezdik. Buradan Türkiye'nin güzel insanlarına selam olsun. Türkiye güzel şeyler olacak da biraz sabretmemiz lazım. Allah'ın izniyle. Hayırlı cumalar. Bugün özel gün. Ayasofya canımız, Ayasofya kanımız, Ayasofya bizim milli mücadelemizin, milli olduğumuzun günü açılması. Hayırlı günler.